Şunu şurada yapma bari.
İki dakika rahat bırak ya. Bütün gece böyle somurtacak mısın?
Bunları yayınlamayacaksın değil mi?
Herhalde yani. Boşuna mı çekiyorum?
Derya'yı gördün mü?
Orada işte. Gülümse. Ne yapıyorsun ya?
Yeter ama ablan görecek.
Görürse görsün.
Bir günde huzursuzluk çıkarmasan ölürsün değil mi?
Ne huzursuzluğu ya? Huzursuzluk çıkaran sensin ha. Hayret bir şey ya.
Aa, ne yapıyorsun ya? Sen delirdin mi be?
Yeteri kadar içtin.
Aa, karışma sen bana.
Kendine gel. Kızını rezalet çıkarıp da mı uğurlayacaksın?
Kızını değil, kızımızı. Hem sen benimle uğraşacağına git diğer kızınla konuş. Çünkü birazdan birbirlerine girecekler.
Gitti mi yoksa?
Ne bileyim ben. Böyle bir afra tafra kalktı uzaklaştı yanımdan. Görmedin mi? Tabii ya. Sen varsa yoksa benimle uğraş zaten. Ah, baba değil Şam babası. Mostralık baba.
Kızım.
Zeynep mi?
Hı.
Cevap yazmayacak mısın?
Şu oyun bitsin öyle.
Hayırdır? Yine bozuk mu atıyorsun kıza?
Yok ya, öyle değil. Ya ne bileyim, alışamadım ben şimdi bu mail olayına falan.
Yazmayı beceremiyorum desene şuna.
Yok canım, öyle şey değil ya. Yani ne bileyim, bir acayip. Böyle şey gibi. Böyle görüntü var, ses yok.
Kameranın sesini açmayı unutmuş olabilir misin?
Öf başkomiserim ya, anladınız işte siz yani. Ne bileyim zaten bu kameraydı, maildi falan ters bana bunlar yani.
E mektup yaz o zaman, daha romantik.
Ciddi misiniz ya?
Ne var?
Acaba diyorum sürpriz yapıp gitsem mi?
Nereye? New York'a.
Evet.
Ya bak böyle şeyler yapıp da yani kızını ilk gününden burnundan getirme. Önce bir alışsın. Gerekirse sonra gidersin.
Değil mi?
Merkez kırk beş yirmi beş.
kırk beş yirmi beş dinlemede.
Caddebostan'da şüpheli ölüm ihbarı. Çınar Sokak, Kulüp on üç.
Anlaşıldı, merkeze yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. Sakın bozma ha.
Derya Öz, bin dokuz yüz seksen sekiz İstanbul doğumluymuş. Nişanlısı.
O mu bulmuş?
Hayır, babası. Ama adamın durumu perişan. Doktorlar sakinleştirici verdiler.
Barı mühürlediniz mi?
Evet, ifade için herkesi bekletiyoruz.
Murat, bahçeye başka giriş var mı?
Hayır yok başkomiserim ama eğer biri ittiyse bulunana kadar çoktan gitmiş olabilir. Zaten içerisi çok kalabalıkmış.
Hadi ya. O zaman şu ifadelerden başlayayım ben. Bu iş uzayacak gibi.
Önce babadan başla.
Başla. Babası neredeymiş?
Hastaneye götürdüler komiserim. Bir türlü kendine gelememiş.
Başka akrabası var mı?
Annesini mutfağa aldı. Kız kardeşi kendini tuvalete kilitlemiş. Çıkaramadı.
Hay Allah ya. Adı neymiş?
Işıl komiserim.
Tamam. Ne oluyor?
Bilmiyorum komiserim, cevap vermiyor. Şu kapı.
Rahat bırakın beni.
Işıl Hanım.
Rahat bırakın beni.
Işıl Hanım iyi misiniz? O sesler ne orada? Şimdi bakın size yardım edebilmemiz için sizin oradan dışarı çıkmanız lazım değil mi? Ne yapıyorsunuz orada?
Arkadaşlarıma haber veriyorum.
Tamam, lütfen dışarı çıkar mısınız? Hadi.
Neden?
Çünkü sizinle konuşmam lazım.
Ne olacak konuşunca? Ablam geri mi gelecek?
Hayır. Ama en azından ablanıza ne olduğunu öğreneceğiz. Eğer biri bir şey yaptıysa. Bakın eğer oradan çıkmazsanız bu kapıyı kırmak zorunda kalacağım ben. Tamam arkadaşlar. Kırar mısınız şu kapıyı? Hadi. Öyle kırarız deyince korktun değil mi tabii? İyi hadi bakalım.
Kadeh parçaları. Şurada da kan izleri var.
Hepsi bu mu?
Maalesef başkomiserim.
Tamam. Çöp kutularını ve güvenlik kameralarını atlamayın ha.
Barın bu tarafını gören güvenlik kamerası yok. Sadece barın girişinde varmış.
Anne.
Komiserim, konuştuğumuz tanıklar maktulle nişanlısının bir ara tartıştıklarını görmüşler. Bağırışmışlar.
Bahçede mi hala adam?
Yok komiserim. Birkaç dakika önce fenalaştı. Ambulansa aldılar.
Hay Allah ya. Tamam, ifade verebilecek gibi olduğunda haber verin, ben konuşacağım, tamam?
Komiserim bir şey daha var. Galiba olayı bir kadın görmüş. Ama doğru düzgün anlatamadı bir türlü.
Tamam, getir buraya, ben konuşayım.
Emredersin başkomiserim.
Buyurun anlatın bakalım ne oldu?
Ne olduğunu görmedim.
Nasıl görmediniz? Memur arkadaş öyle söylememişsiniz.
Gördüm demedim ki.
Ne dediniz peki?
Sesler işittim sadece. İki kadın tartışıyordu.
Nihan Ersek, otuz yedi yaşında, görgü tanığı.
Neredeydiniz olay anında?
Ya bir an sadece yanılmış olabilirim. Ne dediklerini bile anlamadım.
Neredeydiniz? Nihan Hanım?
Hemen şurada, kapının önünde.
Bahçede.
Evet, gerçekten anlamadım. Nasıl böyle bir şey olabilir aklım almıyor.
Ay ışığının bizi etkilediğine inanmak isteriz. Ayın evrelerinin cinayetten vampirizme, uyur gezerlikten gece maçlarındaki futbolcu şiddetine kadar pek çok olayla ilişkisini araştıran iki yüz ellinin üzerinde yayın aynı sonuca varmıştır. Dolunay vardı ve hiçbir şey olmadı. Seri katil Berkowitz kafayı park etmiş otomobillerdeki sevgililere takmıştı. Saldırıları genellikle dolunaylı gecelere denk gelir. Cinayetler için neden bu geceleri seçtiği sorulduğunda sevgililer böyle gecelerde buluşmayı tercih ederdi ondan demişti. Kısacası Seminoğlu sadece fırsatçıdır. Yoksa dolunayda aklını kaçıran bir seri katil değil. Yüze yakın çocuğu öldürüp yediği söylenen Albert Fish'in dolunaylı geceleri çırılçıplak soyunup dans ettiği, akıl hastanesinde kalp krizinden ölen bir diğer seri katil Ed Gein'in ay ışığında hoplayıp zıpladığı söylense de kurbanlarına saldırmak için ne biri ne diğeri dolunayı beklemiş.